Limonlu kurabiyenin hemen hızlıca malzemelerini sayıyorum. 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, 2 adet yumurta, 1 çay kaşığı zerdeçal, yarım limon suyu, 2 limon kabuğu rendesi, 1 paket kabartma tuzu, 2,5 su bardağı un ve üzeri için pudra şekeri kullanacağız. Ben bir elime hemen izniniz olursa su tutayım. Şöyle. Ne canım? Ha, limonları rendeleyelim. Yarım suyunu sıkacağız. Hı hı. Ee, şimdi bu kurabiye geçen yaptığımız ıspanaklı kurabiye gibi e, dolapta beklemesi gereken bir tarif. Bir çırpıcı alabilir miyim? Çırpma işlemiyle yapacağız. İlk etapta pudra şekerini şöyle bakın koyuyorum. E, ve iki adet yumurtamız var. Rengi çok güzel olacak. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Burada ilk püf noktamız şeker ve yumurta çok güzel bir şekilde çırpılacak. Koyalım. Ay limon nasıl güzel koktu. Gerçekten evet. e, kış gelmiş bugün onu hissettim. E, hava soğuk. Artık kar yağışı bekliyoruz bence. Artık bir e, karda çekim yapalım. Zafer. Şey, çıkalım yollara dökülelim. Karı çekelim. Özledik ya. Valla kar yağışını özledik. Şöyle şeker ve yumurtayı köpük köpük olana dek şöyle hafif karamel haline gelene dek çırpacağız. Ee, mikserle bu işlemi yaparsanız veya hamur yoğurma makinenizde daha rahat olacaktır. Şöyle güzelce çırpıyoruz. Malzeme çok az. Yani çok az bir malzeme ile yapıyoruz bunu. Limon sıkacağımızı hemen şöyle limonumuzu sıkayım. Bol bol C vitamini tüketin. Kime sorsam boğazlarım şişti, ateşim çıktı diyor. Aman maşallah kendime diyeyim. Valla ikisi senedir dimdik ayaktayız. Maşallah maşallah. Ekrandayız. Yani, Allah'a billah. Valla el elhamdülillah maşallah. ya. Hep dua maşallah ediyoruz teşekkür. ondan işte biliyor musunuz? Yani tam teslimiyet Rabbime. Diyorum Rabbim sen bizi hastalıklardan koru. Gerçekten elhamdülillah. Valla maşallah değil mi? Bir hafta, haftaya yokmuşum. <gülüyor> <gülüyor> Maşallah diyeyim valla. Evet, güzelce köpükledik, serpildi, iyice sayır. Limonu rendelede bakın çok beyaz yerine girmedik. Özellikle beyaz yerine girmememizin nedeni, biraz fazla beyaza girdiğinizde kurabiyeniz acı olur. Limon acı yapar. Bunu aynı şekilde limonatalarda da söylüyorum. Beyaz yerine girmeyeceksiniz. Portakalda da öyle. Şöyle güzelce iyice alıyorum içerisine. Ramla Nasıl olurum. bir. Limon aroması tam bir kış kurabiyesi. İçinde zerdeçalıyla efsane bir lezzet gerçekten. Şöyle bakın kabartma tozunu ekliyorum. Kabartma tozunu ekledikten sonra üzerine limon. Bakın nasıl köpürüyor görüyor musunuz? Şu an kabartma tozunu aktif hale getirmiş oluyoruz. Ekranda görüyoruz şu an ne kadar <laughs> güzel bakar mısınız? Köpük köpük oldu. Hemen şöyle karıştırıyorum, çırpıyorum ve. Asıl rengini verecek olan neydi efendim? Şu güzel zerdeçal mis gibi kokusuyla. Kurabiyenin içerisinde hiçbir şekilde anlamıyorsunuz. Hani koku verir mi? İşte tadını değiştirir mi? Asla. Sadece renginin tam böyle limonlu kurabiyeyi anımsatan halini yakalıyoruz zerdeçalla. Pudra şekerini üzerine kullanacağız. Ve tabii ki yağımızı ekledik. Çok az. Yarım çay bardağı kadar yağ var. Muhteşem bir tarif. Hem masraf olarak düşük hem de görüntü olarak çok iyi. Şimdi şöyle birazcık şöyle unumuzu yavaştan ekliyoruz. Serpil spatula alabilir miyim artık? De canım? Ha şey. Aha, şundan artık yoğurulmuyor. Böyle içindekileri de ziyan etmeyeyim diye böyle tık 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 tık. <laughs> Evdeki tipik harekettir. Tencerenin kenarına iki kere vurmak falan. Değil mi? Ne ses yaparız bu tencere? Tak tak. Alışkanlık. Hele bir de sinirlendik mi çocuklara? Buradayım, mutfaktayım vuruşu. <laughs> Artık zaten benden çok korkuyorlar. Dün de ufak bir kaza geçirdim. Arabamı yandan vurdum. Çok üzüldüm. Gerçekten ya. Diyorum ki trafikte falan başıma gelse bu kadar üzülmem. Ama ne oldu biliyor musunuz? Şimdi bana da hak verin. Sabah çok erken kalktım dün. 6.30-7 gibi. Ee, sonrasında bir daha uyuyamadım tabii malum koşturmakta e, geldim yayın sonrası iki buçuk falan da kafamı şöyle dedim birazcık gözümü dinlendireyim uyumuşum bir uyandım saat dördü 5 geçiyor e, ne yapayım mı? birden bir kalktım indim böyle garaja. Böyle bir başım hafiften döndü böyle, azıcık böyle kolon vardı, kenardan vurdum ama nasıl içim gitti. Çünkü ben gerçekten hani diyorum ki, trafikte orada burada yapsam bu kadar zoruma gitmezdi. Bildiğim yerde olduğu için çok zoruma gitti. Kerem al almaya gittim, Kerem diyor ki, çok sinirlisin. Sus dedim, ben soru konuşmayayım, benle dedim. <laughs> Sinirlenince gözümde bir şey görmüyor. Verdik işte, tamirdi. Gel Gelecek inşallah. Olsun. Öyle tabii şüküm. Şu da diyor ki cana gelmesin, sağlık olsun. Neyse çok e, önemli bir şey yok. Çok minik oldu ama olsun. Olmasaydı iyi olurdu. Bakın şöyle bir hamuru var. Ee, bunu çok iyi bir şekilde dolapta bekletmemiz gerekiyor. Yani e, o yüzden ilk başta yaptım. 30-35 dakika bunu şimdi Serpil alta buzluğa atacak. Orada güzelce dinlenecek. Tamam mı Serpilciğim? Sertleşecek ve biz bunu e, tatlı kaşığıyla şeklini vereceğiz. Öyle mi? Hı -hı. Ey, tamam. Elimizi alıp yuvarlayacağız. Bolca nişastaya veya işte pudra şekerine. Bunun içine bir kaşık da nişasta koyarız daha güzel çıksın diye şekilleri. Serpelim. Tamamdır. Oh, çok güzel. Bence <laughs> iyi. Değil mi? Ha, bence sen toparla. Hıh. Evet, i̇yi hafiften olur. ele yapışması gerekiyor. Bir streç alayım. O hamurun şeyini alabilirim biliyor musun poşetini? Ama buzdolabına koyacağım ya onu. Şey. Böyle tam için üstüne bastıracağım. Ha öyle mi? öyle elini. olması tamam. önemli. E, kurumaması için. Tam üstüne zaten hamurumuzun üstünü örteceğiz. Evet. Baksana annesi soğuktan kabaramıyor. Kabaramıyor vallahi. Şöyle Allah. bu çok önemli. Bu şekilde hava almayacak halde serpelim bunu buzluğa kaldırsın. Ben bu de bir ben. elimi yıkayım. Aman Allah'ım. Mermi'nin enfes mutfağında bugün çok güzel tarifler var. Çok güzel. Nasıl limon kokuyor biliyor musunuz? Buram buram İki adet rendeledik ya. Buram buram kokuyor. buymuş. Mis rengin güzelliği, sapsarı. <laughs> Serpil'cim. canım. <laughs> Süper. Ona yaptım. Ben de öyle diyecektim. Büyük bir tesadüf. Neye koydum işte? Karıştırır bir, bir yemek bakayım. kaşığı nişastayla şöyle harmanlıyoruz. Evet. Geçen ıspanak kurabiyede de onu yapmışım. Çok güzel oluyor. Bilginiz olsun. Nişasta daha güzel görüntüsünü veriyor. Şöyle tepsiyi de alalım. Ben şimdi ona kağıt koyayım. Gözüm de bu arada fırında. O da eli kulağında. Hı hı. Onun da hemen kaşar peynirini olmadı şey yapalım. Dolapta bu. Güzelce 35-40 dakika beklerse çok güzel oluyor. Bilginiz olsun. Yani 35-40 dakika bekletin. Biz o kadar beklettik aşağı yukarı. Bir de minik minik yapıyorum. Kabartma tozu olduğu için kurabiyenin içerisinde şey olacak, kabaracak. Çok fazla kabarmasını istemiyorum. Bakayım sert. Şimdi bakın. E, nişastalı pudra şekerli karışımın içerisine kurabiyelerimi şöyle bolca buluyorum. Şimdi bir bittikten sonra bir posta daha bulayacağım. Bunları özellikle minik minik yapıyorum. Minik minik yapıyorum. Hamur çok iyi dinlendirdi, dinlendirdiğim için asla elime yapışmıyor. Birazdan o güzel görüntüsünü bir göreceksiniz. Git su tut. Çok e hoşunuza çok... gidecek evet. o güzel görüntü. <laughs> Şöyle minik minik, limonlu, enfisane tarifler yapıyoruz. Hiç elini bulaştırmana gerek yok Sahip e, Tavuğu mu getireyim Havucu rendeleyelim bence direkt. Geçeyim Hı -hı. Biz. Tavuğu en son kızartıveririz iki dakikada. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Konuyla alakalı değil ama elbisen çok güzel duruyor üstünde. E, değil mi? Vallahi. Elbisem de güzel, evet ben de sevdim. Ya çok zor biliyor musun? Her gün ne giyeceğim? Çatlağını güzel vermesi için bir yemek kaşığı nişasta ekledik pudra şekerinin içerisine. Böyle. Bir de yanmıyor biliyor musunuz? Nişasta koyarsanız tek başına pudra şekeri koyunca yanıyor hafiften fırında. Çok kısa su pişireceğiz zaten. 15 dakikalık bir pişme serüveni olacak. 15 dakikadan sonra 10-15 dakika sonra fırından çıkaracağım. Tamam. Bunu şuraya koyalım Serpil. Bir poşete koy da ben evde yapacağım. Ziyan etmeyelim nişasta yapar şekerini. Yok yok şu an. Ziyan etmeyelim onları da değerlendirelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında sadece 10-15 dakika çok kontrollü ve dikkatli bir şekilde. Gitsin serpilciğim. Hadi gittim. Evet olmuş. Hemen kurabiyi de aldım. Bir sunum tabağı istiyorum serpil senden. Evet şu... efendim. Nermin'in enfes mutfağında bugün sadece 90 dakikada gerçekten zahmetli Neyi de yapayım şu beyazı ama bir o kadar da ayaklıyı alalım. Bence öteki daha mı? Pratik dağıtıklar. tarifler verdi. Bence, Bence de o da olur. daha iyi olur. Şöyle. Hemen diziyorum. Çatladılar ve şu an beni yediyorlar. Gerçekten çayınızı, kahvenizi kapın gelin efendim. Nermin Nefes Mutfağı sizler için limonlu turabiye hazırladı. Mahoş bir tadı vardır. İçinde zerdeçalın. Hiçbir lezzeti, tadını almayacaksınız. Sadece renklendirmek adına kullandık. Daha böyle sarı, daha böyle güzel bir renk elde, et, elde etmek adına. Tavukları da, beyaz bir tabağımız varsa onu çıkartalım. Evet, şöyle Dur, maşallah şu maşallah bütün güzellikler şu an kanal 7 ekranlarında kıymetli izleyicilerimiz için şöyle yapayım, yok şöyle yapayım, Şunu şöyle koyayım, şöyle anne keki, ıspanaklı bir salata içerisinde havucu, kaba, e, keten tohumlu mis gibi bir ekmek, onun da Şimdi içine hemen... limon aromalı hoş bir kurabiye yaptık. Kahvenin yanına, isterseniz çayın yanına her daim tüketebileceğiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.